Evet, gelelim 2025'te en sevdiğim yerli roman ve öykülere. Bunun da dediğim gibi sadece benim okumamla ilgili, daha evvelden basılmış olanlar var. Benim kaçırdıklarım var ama yeniler de var. Evet, eski bir öykü kitabı Sedat Demir, Küçük Paris Fena Öksürüyor. Hatta 2016 falan. Ben bu sene okudum. Çok severek okudum. Türk Edebiyatı'nda çok farklı bir ses ve farklı aslında hikayeler diyebilirim. Uzun bir post yazmıştım bununla ilgili. Meraklısı bakabilir. Evren Yesari'nin Vaker adlı romanı. Bununla ilgili de Notos'a yazdım. Çok farklı bir Suriçi romanı ama YouTube'dan, video kayıtlarından, rap'ten, şundan bundan faydalanan, pek çok tekniği harmanlayan ve dilini de buna göre ayarlayan çok usta işi bir ilk roman Evren Yesari'nin romanı. Nahit Sırrı Örik'in uzun yıllar sonra basılan kitabı Mehlika Hanım ailesi bir arkadaşına vermiş ve onun çekmecesinde durmuş bu kitap yıllarca. Everest Yayıncılık şu an Nahit Sırrı Örik'leri tekrar tekrar basıyor. Yeni yazılarını da basıyor, yeni derlemelerini de basıyor. Çok Nahit Sırrı Örik, yani onu söyleyebilirim. Nahit Sırrı Örik kadınları, erkekleri ama hikayenin, yani romanın konusu, romanın hikayesi çok ilginç. Nasıl bir dönemin gerçekliğini bir romana katmış, dilenciliği nasıl bir romana katmış Nahit Sırrı Örik, bunu görüyorsunuz. Ayhan Koç, Tarihin Molozları Üstünde, bununla ilgili de Sanat Atağı yazdım. Çok farklı bir roman. Ayhan Koç'un daha evvelki kitaplarını da okumuştum. Farklı bir hayal gücü ve anlatımı var aslında ama burada da insanın varoluşundan itibaren kurduğu dünya tarihi gerçekten çok ilginç ve hiçbir sallanan yeri yok. Yani böyle çok çok güzel bir sonla da bağlıyor. Meraklılarına öneririm. Buket Arbatlı, Korkunun Kıyılarında, Buket Hanım'ın ikinci öykü kitabı Sel'den. Bununla ilgili de Notos'a yazdım çünkü çok beğendim. Savaşanlar kimler? Yani her iki taraf savaştığında her zaman haklı olan milliyetçilere göre biliyorsunuz işte o kim savaştıysa, kim hangi tarihte anlatılıyorsa odur. Hangi milletin tarafından anlatılıyorsa odur. Buket Hanım bize aslında kendi ailesinden yola çıkarak anlattığı hikayelerde kim haklı, kim haksız, kim kazanan, kim kaybeden bunu düşündürüyor. Evet, en iyi 5 yerli edebiyat eserim de 2025'te bunlar.